Anlamadım orayı. Ne diyor yetimhaneden çocuk alır gibi? Anlayamadım Nazlı Hanım'ın söylediklerini.
Alıp giderim dedim ya ben dün.
Ha?
Alıp giderim dedim ya dün ben.
Ha.
Senden onay bekliyoruz hani senin için hani e, Emre
Alıp gidelim.
Ona mı kızmış?
üzülmesin diye. Ona kızmış.
Ama sen aslında çok güzel konuşabilen bir kadınsın. Konuşmayı denesene Nazlı Hanım'la ya.
Ya ne diyeyim ki?
Konuş yani de ki bak ilk geldiğin gün ne güzel söyledin.
Bence de böyle bir
Seviyor musun dedim. Dedin ki sevdiğim için buradayım dedin.
Tabii yani seviyorum.
Annesinin yumuşamasını istiyorum dedim.
beraber konuşalım mı Seda Hanım?
Bence de konuşun.
He?
Nazlı Hanım'ın da yüreği soğuyacaktır yani.
Kalkabilir miyiz? Konuşalım beraber. Gel konuşalım istersen. Ha?
Ne?
Gel konuşalım.
Bence de.
Yani gel söyleyelim yani. En azından
Evet, sonra da bağlayın Nazlı Hanım'ı. Bakalım ne diyecek.
anneme söyleyelim. Bizim ne kadar ciddi olduğumuzu, birbirimizi ne kadar sevdiğimizi. Ben söylüyorum şu an konuşuyorum. Sen de konuşursan en azından.
Konuşur konuşur.
Evet.
Nurgül şey bir kadın, neden konuşmasın ya?
Aynen. Sonra ben de seni ne kadar çok sevdiğimi anlatayım burada.
Aklı başında güçlü bir kadın.
İnsanlar da bilsinler yani seni ne kadar çok sevdiğimi, değil mi aşkım?
Ya ben
Hı?
Sen de Nurgül, bu kadın da haddini bilecek falan diye konuşma.
ben seviyorum.
Sevdiğin adamın anası karşında.
Evet, yani kapısına gideceğiz sonra bak.
Öyle konuşulmaz. Acık güzel konuş.
Gönlünü almak için buradayız biz onun.
Güzel böyle şey yap.
Yani gönlünü almak için buradayız.
Ha.
Saygısız olduğumu düşünmüyorum da. Yani seviyorum oğlunu, ne diyeyim? Seviyorum. Yanındayım.
Anne biz birbirimizi gerçekten çok seviyoruz ya. Evlenmek istiyoruz. Seni de düğünümüzde görmek istiyoruz. Düğünümüzde oynamanı istiyoruz. Sonra torunlarını sev istiyoruz. Bizim tek istediğimiz bu. O yüzden buradayız. Yani tamam karşılıklı ilk geldik diye sinirlendim birbirimize belki çok seni üzecek şeyler söyledik. Ama aslında öyle değil yani. Yani sen, herkes sinirleniyor. Bir, tabii bir anda ekranda görünce insan sinirleniyor haliyle. Biz senin gönlünü almak istiyoruz. Senin, evet sen de söyle aşkım, hep ben söylüyorum.
Benim içimden öyle bir şey gelmiyor. Gelmiyor yani. Ben...
Mikrofona konuş Şadıman Hanım.
Hayır, ben öyle bir şey söylemem yani.
Şadıman mikrofona konuşsana duyayım.
İşte kendi sinirlerim de kendi kendime. Kızım desene anneciğim oğlunu çok seviyorum, sen de bana hoş karşıla de, ben seni de seviyorum de, anne olarak de.
Tamam, ben oğlunu çok seviyorum. Hoş karşılasın istiyorum.
Biraz biraz gönlünü alsana. Sen de yani burnun yere düşse almayacaksın onu orada.
Almam.
Almazsan çok da böyle beklersin.
Yani nasıl nasıl
Yalvar azıcık ya.
Bir dakika durun,
Asla.
olacak Seda abla bilmiyorum ben.
durun. Tamam, şu mikrofonsuz konuşmayalım Şadıman Hanım, sakin ol. Nurgül'üm, sen e, annenin söylediklerine inanıyor musun? Yurdanur Hanım dedi ki, bence Nazlı Hanım oğlunu kıskanıyor Nurgül'den dedi. İnanıyor musun buna?
Evet.
Ondan mı yapıyor?
<laughs> Biraz zor olur.
Çok kıskanıyor oğlunu.
Yani şimdi bunu duy- dinliyor.
Emre ne gülüyorsun oğlum? Bak çok ciddi bir şey.
Abi gülünmeyecek bir şey değil ki yani, kıskanıyor diyor.
A- annesi söylüyor Nurgül'ün annesi.
Ama annesi, annesi gerçekten Emre'yi paylaşamıyor.
Tamam o da diyor yani.
Hiç kimseyle paylaşamıyor. Sadece benle değil. Ben değil başka birisi de olsa aynı tepkileri alacak yani.
Emre sen tek erkek misin?
Yok. Benim
Kaç tane var?
En değerli veliahtı.
Öyle mi?
Evet.
bir tane de abim var benim. Biz beş kardeşiz.
Ya Emre değerleri olan bir çocuk.
Abin ne diyor size? Abin, abin ne diyor?
Abimle biz arkadaş gibiyiz abi. E, kardeş değil de böyle arkadaş kanka gibiyiz yani. Öyleyiz. O sever,
Seviyor mu Nurgül abin?
Ya biz arkadaşız yani.
sever. Öyle bir öyle şeyimiz yok yani.
Yunus'la bir problemimiz yok.
Bir tek Nazlı Hanım mı?
Yok, kardeşlerinde de var tepkiler.
Ha.
Kız kardeşlerinde de var.
Benim kız kardeşlerim de, evet, onlar da beni çok sevdiği için biraz
Üç tane de görümcem var.
Görümceler de istemiyor yani.
sanki.
Yani istemiyor derken önceden iyiydik yani, bilmiyorum sonradan.
Nazlı Hanım!
Bilmiyorum.
Hayatım bak gelin adayın dedi ki... Söyle kız karşında kadın. Güzel konuş şu kadınla ya bir. Güzel güzel.
Seda, e, ben ne kadar güzel konuşabilirim karşımda böyle konuşanlar.
Duymuyoruz Mustafa telefonları hiç anlamıyoruz.
Ben nasıl konuşabilirim diyorum. Böyle karşımda böyle geçip de böyle konuşan bir insana nasıl konuşabilirim?
Konuşmuyorum ki. Problem orada zaten.
He? Beni o kadar yere vuran, hani yetimhaneden çocuk alır gider gibi çocuğumu alıp gidecekmiş.
Ben
Yani beni onunla tehdit ediyor.
ama oğlun seviyor. Ya ne yapabilirsin ki? Oğlun seviyor. Yani kabul etmek kalacak sana. Başka hiçbir şey yok ki.
Kızım, Allah
Sen sevmiyor musun?
Ben olmasam başkasına da aynı şeyleri yapacaksın.
yolunu açık etsin. Sen iyi olabilirsin.
Bak şimdi o, o
Ben çok seviyorum seni.
Bana bak.
tam oğlun seviyor diyorsun sonra
Ben seni çok seviyorum.
Nurgül.
Ama
tam yani
Nurgül beni dinliyor
Tamam bir
efendim dinliyorum.
musun?
Emre bir sus konuşsunlar ikisi.
Dinliyorum Nazlı anne.
Ha.
Hah. Beni dinliyor musun? Bir saniye. Sen iyi kız olabilirsin özünde, güzel olabilirsin.
Efendim?
Güçlü olabilirsin ama ben seni oğlunu istemiyorum. Ben seni bak kırmak istemiyorum. Yeter yoruldum.
bir şey söylemiyorum.
İstemiyorum, olayım yok. Sen benim karşıma geçmiş orada e, ya annesisin ya beni. Bu çok saçma bir şey çocuğum. Bu sana bence de yakışmadı. Yani bu kelimeler ben yakıştırmıyorum. Sen benim annemi, annelerimi yargılayacak bir insan değilsin.
Sen de benimkini yargılayamazsın.
Yargılayamazsın, öyle bir şey yapamazsın.
Siz de benimkini yargılayamazsınız.
Ben beş çocuk evlat, beş evlat annesiyim. Bana geçip de karşıma annelerini yargılayamazsın.
Sen de benim anneliğimi yargılayamazsın. İşte ikimiz de anneyiz ya. Ben
Ben senin anneliğine bir laf söylemedim. Zaten anneliğini düşünseydin, kızım ben kimsenin namusuna...
söylüyorsun. Sen benim namusuma laf söyledin ya. Bir şeyler açıklarsam ne açıklayacaksın?
Bana bak bana.
Açıkla. Ne açıklayacaksın? Açıkla. Benim utanacak bir şeyim olsa ben burada olmam zaten.
Bana bak bana. Ba Sen beni dinleyeceksin mi? Sen beni dinleyeceksin mi?
Ne?
Sen beni dinleyecek misin diyor.
Sen beni dinliyor musun?
Dinliyor musun beni?
Dinliyoruz hayatım.
Senin, sen zaten benim anneliğimi yargılıyorsun ya, sen kendi anneliğini yargıla. Kızını düşünmeden çıktın oraya. O çocuğun geleceğini mahvettin. Ben ona bir şey demiyorum.
Düzgün, düzgün konuş.
Senin namusuna laf söylemek haddime değil.
Düzgün konuş, düzgün konuş.
Senin çocuğunu düşünerek konuşmam ben.
Bak çizgilerini aşma. Çizgilerini aşma.
Bak ben asla saygısız bir insan değilim.
Çocuğumu düşünmeyip buraya çıktım değil.
Çocukla bir ilgisi yok anne.
Ama haklı.
Ben, ben çocuk katmıyorum.
Haklı. Çocuğumu düşünmeyip buraya çıktım ben. Senin gibi bir adam için çıktım.
Ben
Böyle bir kadın için çıktım ben.
bak
Çocuğumu ezdim.
Sakin. Nurgül'üm, sakin.
çocuğuna
Tamam.
Çok haklısın sen.
yazık.
Sen gerçekten çok haklısın. Sen gerçekten çok haklısın. Siz kimsiniz ki ya? Siz kimsiniz ki ben çocuğumu bırakıp sizin için çıktım?
Benim için çıkmadın kızım sen.
Benim rezil olacak bir durumum yok. Rezil olacak hiçbir durumum yok. Rezil olan sensin.
Nurgül'üm. Nurgül.
Sensin.
Sakin ol bebeğim. Gel, gel şuraya yanıma gel.
Güle güle.
Gel yanıma.
Güle güle.
Sakin ol, sakin. Ya sen aklı başında bir kadınsın ya.
Hadsiz hadsiz konuşmasın ya.
Hani sen oğlunu alıp götürüyordun, ne oldu?
Benim çocuğuma nasıl laf söyler yani? Benim çocuğumu ağzına almayacaksın.
Sakin, sakin, sakin.
Almayacaksın. Hiçbiriniz almayacaksınız.
Sakin.
Ben senin çocuğunu zaten düşünerek ağzıma almıyorum.
Alamazsın. Alamazsın.
Sakin, sakin, sakin.
Ya bu kadar konuşuyorum, ekranda ne işin var?
Na- Nazlı Hanım, Nazlı Hanım, Nazlı Hanım kapattı. Emre otur.
Çok haklı. Çok haklı yani. Ben çocuğumu ezip buraya geldim. Çok haklı. O kadar haklı ki.
Tamam kalk gidelim. Kalk. Kalk gidelim. Kalk. Çocuğunu ezdiysen kalk gidelim.
O e, çocuğuna laf edildi diye sinirlendi. Aslında Nazlı Hanım bağlandığın zaman keşke oğlun ve Nurgül'le ilgili yorumlarını yapsan. E, çocukları karıştırmamalı zaten. E, Nurgül'e bu konuda hak veriyorum. O bir anne ve senin oğlunu çok seviyor. Sen gelin adayını tasvip edersin ya da etmezsin. Ama senden rica ediyorum hakarete vardırmadan konuşabilecek kapasitede bir kadınsın sen belli. Nazlı Hanım rica ediyorum. Hakarete vardırmadan eleştirin olabilir. Hal ve tavırlarını beğenmeyebilirsin. Ne bileyim oğlumun yanına uygun görmüyorum diyebilirsin. Benim kafamdaki gelin modeli bu değil diyebilirsin. Ama o da bir anne. Bunu unutmamalısın. Rica ediyorum. Biz nasıl ki anne ve çocuk arasına girdiğimizde o çizgiye dikkat ediyorsak, siz de konuşurken ne olur büyükler olarak çocuklarla konuşurken gelin adaylarınızla ya da damat adaylarınızla konuşurken biraz dikkatli olunuz.
Haklı kız. Eli ayağı titriyor burada. Konu çocuk değil ki. Konu senin oğlunla Nurgül'ün birbirini sevmesi, evlenmek için ona istemeleri. Konu bu.
Bağlamayın abi.
Na- Nazlı Hanım beni duyuyor musun?
Abi bağlamayın ya.
Na
Bağlamayın abi. Yani daha gerek var mı yani bağlamaya?
Hayır hayır düzeltsin. Ee, Nazlı Hanım,
Efendim.
senden rica ediyorum. Sen de çok aklı başında bir kadınsın.
Bak Seda Hanım, benim annemi yargıladığı için konuştum.
Se, se, bir de bir dakika. Bir,
Ve benim annemi hakaret ettiği için konuştum. Yoksa benim onun evladı benim evladım. Ben kalkıp da o çocuğuma bir şey yapamam, laf söylemem.
kimse kimsenin evladına laf etmesin zaten.
Ve hakkım yok
Yok abi.
Edemez
çünkü benim kimsenin
Alayım.
de, etmeye de hakkı yok.
evladı ama benim annemi yargılama sıfatına sahip değil orada.
Hayatım, Nazlı Hanım duydun mu sen Yurdanur Hanım senin yetiştirdiğin evladı nasıl övdü?
Daha önce de benim annemi yargıladı. Sen anne gibi anne misin diyerek. Ya size bir şey değil mi Seda Hanım?
Çocuğumu katma.
Benim
Kat,
Çocuğumu katma.
kimsenin bak o kadının da suçu yok.
katmayın çocuk.
Bak tekrar söylüyorum. Benim Nurgül'le bir problemim yok. Benim o kadının kızıyla da bir problemim yok. Suç benim oğlumun.
Ağzına almasın.
Suç benim oğlumun.
Almasın şunu.
Beni muhatap etti bu seviyeye
Almasın.
Nazlı Hanım, Nazlı Hanım.
getiren burada suçlu oğlum.
Almasın. Çok sinirleniyorum bak. Çocuğumu ağzınıza alamazsınız siz.
Ya şu çocuk mevzunu bir kapatalım.
Ben senin çocuğunu almıyorum.
Beni bir dinlesene.
Sen, sen, sen onunla
Emre,
Bu ses niye yok? Biz, bu ses niye, neden yok?
konuşma.
Emre'cim,
Bir saniye.
Ben seninle burada ne
Emre.
Bu ses yok.
şartla çıktım?
Tam beni dinle bir.
Oğlum oturur musun?
Susturacaksın anneni o zaman.
Tam beni bir dinle. Susturayım. Beni bir dinle.
Güzel konuş sen de annenle.
Beni bir dinle. Ben de konuşayım annemle.
Güzel konuş.
Anne çocuğun ismini alma ağzına. Çocuğun ismini niye alıyorsun ağzına ya?
Evet. Ay gerek de yok, çocuğu konuşmuyoruz ki biz.
Yok çocuk çocukla bir alakamız yok yani.
Mevzumuz çocuk değil.
Sen, sen çocuğu niye...
Yok.
Anne niye çocuğu söylüyorsun yani?
Seda Hanım.
Efendim.
Bak bak. Seda Hanım size diyorum.
Efendim.
Benim onun çocuğumla bir problemim yok diyorum. Onun çocuğu benim çocuğum.
Tam yok. Tamam anne bir daha söyleme.
Bütün çocuklar bizim çocuklarımız. Ben o çocuğa zaten bir şey diyemem.
Anne tamam.
Ama benim annemi yargılıyor orada.
Uzatmasın.
Anne tamam uzatma ya. Söyleme tamam çocuğun ismini söyleme anne.
Güzel konuş sen de öyle uzatma uzatma deme ya.
Daha önce de telefonla yargıladı annelerimi. Şimdi de yargılıyor. Bu benim zoruma gidiyor.
Oğlum güzel konuşsana sen de annenle.
Güzel konuşuyorum ama şu hali gö- görüyoruz.
Ya tamam uzatma falan denmez ama konuş, kadın konuşuyor.
Anne tamam çocuğun ismini ağzına alma ya. Alma anne.
Almıyor.
Alma.
Almıyorum oğlum, almıyorum.
Tamam çocukla çocuk tamam çocukla bir işimiz yok bizim.
Benim analığımı yargılıyor, görmüyor musun?
Vallahi de billahi de o da çocukla
Tamam, onu biz konuşalım. Orayı bırak biz konuşalım. Ben senin anneni
Evet.
Tamam ben sizi
burada
yargılama yargılama yetkim yok.
konuşuyorum. Tamam sizi konuşuyorum, istemiyorum.
Öyle bir şey yok. Ben senin anneni yargılayamam. Senin çocuk yeti...
Yargılıyorsun.
Hayır, hiç öyle bir şey yok. Senin...
Çocuğumu Elinden tutup götüreceğim diyorsun.
Eksik olduğunuzu mu düşünüyorsunuz bu konuda? Bu konuda eksik olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Neden böyle düşüncelere kapılıyorsunuz
Sana kızdım.
Evet, Allah'a şükür olsun kızım, benim
anlamıyorum ki.
Emre dur konuşsun ikisi.
eksik olduğumu düşünmüyorum.
Ama Seda abla.
Bence sen kendin düşünüyorsun onu.
Hayır, hiç öyle değil.
Sen,
Sen hiç benim anneliğimi yargılayacak bir kadın değilsin.
sen kimsin?
Bak. Bak ama sen diyorsun
Emre bir otur.
Anneliğini yargılıyorsun.
annene deme, bu da söylüyor Seda abla.
Biz aramız...
Sen kimsin de benim çocuğum, benim, benim anneliğimi yargılıyorsun?
Ben yargılamıyorum ki.
Sen onu da bırak onu. Anneliği bırak şimdi, bırak.
Yargılamıyorum ki. Sen eksik olduğunu düşünüyorsun herhalde bu konuda.
Ben, ben sana şunu söylüyorum.
Ben hiç eksik olduğumu düşünmüyorum bu konuda.
Ben de düşünmüyorum.
Hiç, e, tamam o zaman bu konuyu kapatabiliriz o zaman. Hiç öyle, öyle bir eksikliğimiz yoksa.
Kapat o zaman konuyu. Tamam, konuyu kapat.
Tamam.
İstemiyorum. Sizi istemiyorum.
Ben de sana bayılmıyorum.
Ben de bayılmıyorum.
Söyleme böyle şeyler.
Bayılmıyorum.
Söylemeyin.
Bak bak. Nurgül, bayılmadığın için oğlumun yanında oturuyorsun. Onu ben doğurdum.
Oğlunu alır giderim.
Böyle
Onu ben
Oğlunu alır giderim.
şey, bak
doğurdum.
Göremezsin.
böyle şeyler de söyleme anneme.
Göremezsin.
S- söyleme bak.
Ben sırf oğlun iyi olsun diye söylerim.
Böyle tamam, böyle söyleme.
Ben ben düşüncelerimi söylüyorum.
Böyle şeyler de tamam.
Ben oynayamam burada yani. Kimse kusura bakmasın.
O, o kimse oynadığı yok. O söyleme böyle
Yani neyse o.
Ya bana o, sen zaten oyuncusun yavrum.
şeyler de anneme. Anne
Gerek yok.
Sen Oscar'lık.
Sen zaten oyuncusun anneciğim.
Sen Oscar'lık sen anneciğim.
Sen oyuncusun zaten.
Baksana şuraya Oscar. Sen Oscar'lıksın.
düzgün konuş.
Eğer oyunculuk yapıyorsak sen Oscar'lıksın yani.
Ben mi? Gerçekten senin eline su dökemem.
Ya bir sakin olsana. Bir,
Senin eline su dökemem, su.
Tabii ki de dökemezsin.
bir sakin. Bir sussana, bir sakin ol ya.
<laughs> O kadar ıskarlıksın.
Dökemezsin kesinlikle.
Bana bak bana. Bana bak. Annemle konuşuyoruz.
O kadar ıskarlıksın.
Bir sakin ol.
Yani Seda Hanım, ben bunu oğluma yakıştırmamakla haklıyım, haklı.
Bir sakin ol. Bak. Bir dinle ya. Bir dinle. Dinle bir dinle.
Seni de yakıştırmıyoruz ama mecbur sen doğurmuşsun artık. Yapacak bir şey yok.
Canım. Bir dinle. Böyle atışmayla olmaz bu iş. Olur mu böyle atışmayla? Bir dinle lan. Dinle yani. Tamam, söyleyeceğini söyleyeceğini söyledin.
Sen, senin annen de
O da sana söyleyeceğini söyledi. Daha söylenecek bir şey var mı?
damarıma bas, ondan sonra Nurgül konuşma.
Tamam. Ben, ben
Damarıma basmayın abi
Nazlı
sana Nurgül
yani.
Hanım, Emre bir dur.
konuşma demedim ki.
Naz, Nazlı Hanım, sen oğlunu gerçekten kıskanıyor musun Nurgül'den?
Efendim? Efendim? Ne münasebet?
Evet. Evet.
Ne münasebet? Beş tane çocuğum var. Neden kıskanayım?
Sen ben değil başkası da olsa aynı şeyleri yapacaksın. Sen Emre'yi kıskanıyorsun. Gözümüz...
Kızım anne, anne evladı kıskanır mı? Anne evladı mutlu olmasını ister.
Mut, e, o zaman mutlu olmasını istiyorsan bırak biz mutlu olalım. Biz üç senedir birlikteyiz.
Ama seninle değil. Ama seninle değil be yavrum.
Sen göreceksin. Benimle mi değil mi?
Bak.
Değil yavrum.
Göreceksin.
Yavrum bu hayat böyle değil ya. Bu senin dediğin gibi böyle olmayacak.
Ama bak bunu böyle toparlayamayız ki. Nasıl toparlayacağız? He? Ben sinirleniyorum ama nasıl toparlayacağız böyle?
Canım. Sen önce konuşmayı öğren, karşıma öyle çık çocuğum.
Böyle nasıl toparlayacağız bunu?
Bir büyükle nasıl saygılı konuşulur bunu öğren çocuğum.
Düz şu konuşmalara bak ya. Konuşmayı, konuşmayı bil falan.
Sen kim diyor? Konuşmayı bil demedi.
Öyle dedi.
Demedi.
Dedi. Konuşmayı öğrenecekmişim ben.
Böyle olmaz ama. Nasıl yapacağız yani?
Emre ile konuşmak istiyorum.
Emre konuş annenle. Dinliyorum anne desene oğlum.
Dinliyorum anne.
Ha.
Emre gerçekten bu kadar olaya rağmen daha onun yanında oturabiliyor musun?
Oturacak.
Nurgül bir saniye susar mısın ya?
Gitmeyecek.
Tam bir saniye.
Dur bak ne güzel benim oğlum o kadar ayarlamış ki aynen uzaktan kumanda gibi oturacak kalkacak.
Biz... Hay, hay.
Ay, aynen öyle. Senin yaptığın gibi.
Hayır öyle bir şey yok. Bir, sa- bir saniye bir
Ya sen iyice haddini
Sen de bir saniye
konuşayım ben, olur mu?
aşmaya başladın.
konuşayım mı derken konuş işte bir saniye bir saniye.
Sen, sen girmekten ben konuşamıyorum ki ya. Söyle annem, dinliyorum ben seni.
Bak Emre. Bak ben sana tek kelime söylüyorum. Bu kadar bana laf sayan bir insanla hala hayat birleştirmek istiyorsan sen benim gerçekten evladım değilsin.
Anne biz senin, anne biz senin,
Yazık sana. Sevgin bu muydu?
anne biz senin gönlünü alacağız. Sen şu an sinirlisin, böyle konuşuyorsun.
Ben senin gönlünü istemiyorum. Artık gelirsen tek başına geleceksin. Onunla benim kapıma gelemezsin. Bu kapı size açık değil, kapalı.
Anne, Nurgül gerçekten öyle bir insan değil. Bildiğin gibi değil.
Nurgül özünde iyi olabilir ama saygısız bir insan. İyi bir insan olabilir ama büyüğünü say saymayan bir insan. Ve büyüğüyle nasıl konuşulacağını bilemeyen bir insan.
Anne.
Anlatabiliyor muyum?
Anne, yeter artık.
Efendim?
Kurban olayım ya. Vallahi bak sen benim anamsın. Ben seni de çok seviyorum. Ne yap biliyor musun?
Yavrum, madem el ele tutuştunuz oraya gitmiş bir kere konuşmasına dikkat edecek.
Ne yap biliyor musun? Sadece anne ne yap biliyor musun?
Ben bu ele nasıl yumuşayım, nasıl gönlüm olsun?
Sadece saygı. Sadece saygı duy anne. Başka bir şey istemiyorum ya.
Neye saygı duyuyor? Siz bana saygı duyuyor musunuz ya?
Anne sinirlendin. Kızgınlıkla söylüyorsun. Bak ben ikinizin de ortasını bulmaya çalışıyorum.
Ya bu sinirle alakası yok çocuğum. Benim karşıma geçmiş kadın bana neler söylüyor görmüyor musun? Ve sen de orada kulağını yassılamış dinliyorsun.
Anne kurban olayım. Ben bu kadını çok seviyorum. Bak elinden de tutuyorum.
Ben evet diyecek olsam bile mi, evet diyecek olsam bile bunun bu sözleri benim beynimden çıkmıyor.
Elini veriyor musun? Bak elini de veriyor. Annem bak görüyorsun. Bak o kadar laf söylüyorsunuz birbirinize. Bak ben bir şey yapmıyorum. Elini ver diyorum, elini veriyor. Bak tutuyor elimizde. Seviyor da beni.
Birbirinizi tamam işte komandola.
Ben bunu da biliyorum. Sevdiğini de biliyorum. Sadece saygı duy annem ya. Olmaz mı?